Herkese merhaba. Yeni bir ay ve yeni bir hafta başladı. Umarım herkesin moralleri yüksek, sağlığı yerindedir. ÇözümPark Bilişim Portalı olarak bu pandemi döneminde evde olan bilişim çalışanları, sektör gönüllüleri veya sektör uzmanları için elimizden gelen tüm eforu sarf ederek en güncel teknolojiyi ve bu konuda bu teknolojiyi bize en doğru şekilde sunabilecek uzmanları sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Gelin isterseniz hızlı bir şekilde Haziran ayında sizler için neler hazırladık onlara bakalım. Hala programımız güncelleniyor olsa da arkadaşlar şu an için hazırladığımız 16 webcast bile gerçekten heyecan verici. Hızlı bir şekilde etkinlik ÇözümPark web sitemizi ziyaret edip planladığımız 687 tane webcast'i görebilirsiniz. Bu da gerçekten gurur verici. Peki tıklıyorum, bakalım neler var. 24 Haziran'da Fatih Özyalçın'la beraber olacağız. Özellikle yapay zekanın ve makine öğrenmenin sanal gerçeklik için ne kadar önemli olduğunu ve bu teknolojilerin sanal gerçekliğe neler kattığını konuşuyor olacağız. 24 Haziran Çarşamba günü saat 14 ile 15 arasında sizleri bekliyoruz. 18 Haziran'da arkadaşlar Citrix'te yine beraberiz. Citrix SD-WAN ile neler yapabileceğimizi göreceğiz. 18 Haziran Perşembe saat 10'da Hasan Kıvanç Altuner'le beraber bir sunum gerçekleştiriyor olacağız. Gelelim 16 Haziran'a, gerçekten büyük eventlerden biri arkadaşlar. Çünkü sadece ÇözümPark olarak değil, Deep Learning Türkiye ve Global AI Hub'la ortaklaşa düzenlediğimiz gerçekten çok güzel ve heyecanlı geçeceğini düşündüğüm bir web seminerimiz var. Neden derseniz tabii ki Daron Yöndem, Fuat Beşer ve Ömer Yetimoğlu ile beraber gerçekten gerçek hayatta yapay zekanın nasıl kullanıldığını örneklerle sizlere anlatmaya çalışacağız. Hemen bir sonraki webcast'imize baktığımız zaman Gökhan Tatar ve Emre Tınaztepe'yi görüyoruz. Siber olaylara müdahale süreçleriyle 11 Haziran Perşembe günü saat 2'de sizlerle beraber olacaklar. Bitiyor mu güvenlik? Tabii ki bitmiyor. Mert Sarıca'yı da misafir ediyoruz. İyi bir siber güvenlik uzmanı nasıl olur konulu webinarımız, teknoloji sohbetlerimizde Gökhan Yüceler ile Mert Sarıca sizlerle beraber olacak. Güvenlikten devam ediyoruz arkadaşlar. Yine Gökhan Yüceler ve Huzeyfe Önal'ı birlikte görüyoruz. Açık kaynak kodlu yazılımlarla SOC kurulum ve yönetimi 10 Haziran Çarşamba günü saat 2 ile 3 arasında sizlerle beraber olacak. Ve gerçekten Şampiyonlar Ligi dememizin nedeni buradan belli oluyor arkadaşlar. Bitmek bilmeyen bir kadro ve yine inanılmaz bir kadro karşınızda. 9 Haziran Salı günü saat 2'de Can Kaya, Furkan Şenkaya, Ömer Çolakoğlu ile beraber yine ÇözümPark Teknoloji Sohbetlerinde beraber olacağız. Bu sefer gündemimiz SQL, SQL Server için güvenlik, bakım ve performans konularını konuşuyor olacağız.
Ve rüzgar devam ediyor. Bu sefer malum sürekli olan gündemlerimizden biri, güvenliğin bir parçası olan özellikle KVKK'nın teknik tedbirleri hala çok yoğun bir şekilde tartışılırken biz de en azından bu sürecini tamamlamış şirketler için KVKK uyumunu sürdürme ve denetleme başlıklı bir web semineri planladık. Moderatörümüz Avukat Sertel Şıracı, değerli görüşleriyle katılımcımız ise Doçent Doktor Mesut Çekin olacak arkadaşlar. Yine tanıdık bir yüz ekip arkadaşlarımızdan Tayfun Değer. Bu webcast'i kimseyi bırakmak istemedim. Kendisinin ÇözümPark Bilişim Portalı'ndaki ilk webcast'i yıllardır bizimle beraber kurulduğumuz günden beri ama bugüne kadar hiç webcast yapma fırsatı bulmamıştık. Kendisinin yoğun programından dolayı onu kandırdık ve 4 Haziran Perşembe günü iyi bir sanallaştırma ortamı nasıl olmalı başlığıyla sizlerle beraber olacağız arkadaşlar. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. 4 Haziran Perşembe günü saat 10'da Hasan Kıvanç Altuner'le beraber yine Citrix havuz kapasite avantajlarını konuşuyor olacağız. Bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Yanında, evet, aynı vapurdaki satıcılara döndüm. Çünkü inanılmaz sayıda çok webcast'imiz var arkadaşlar. Bunu büyük bir gurur ve mutlulukla paylaşıyorum zaten. 3 Haziran Çarşamba günü yine efsane bir kadro. Gerçekten karşılarında nasıl duracağımı açıkçası bilmiyorum. Erdal Özkaya, Raif Sarıca ve Şükrü Durmaz ile beraber CryptoLocker saldırıları ve siber olaylara müdahale gündemiyle sizlerle beraber olacağız. Son iki webcast'imiz, ben anlatmaktan yoruldum. Sizler bunları dinleyip izleyeceksiniz. Gerçekten inanılmaz bir motivasyon. DLP Best Practice malum arkadaşlar, McAfee ile webcast'lerimiz tüm hızıyla devam ediyor. 2 Haziran günü arkadaşlar sizlerle beraberiz. Tayfun Er, Atakan Çetin ve ben DLP konusunda gerçekten çok inanılmaz bir webcast yapmayı planlıyoruz. Çünkü KVKK dedik, teknik tedbirler dedik, SIEM diyeceğiz arkadaşlar çok yakın bir zamanda ve bu nokta özellikle DLP de sektörde çok fazla merak edilen konuların başında ve Haziran ayının belki de ilk webcast'i diyebiliriz. Türkiye Bilişim Derneği ile ortaklaşa düzenlediğimiz, yine Gökhan Yüceler'in sahnede olduğu ama bu sefer benim moderatör Gökhan Yüceler'in konuşmacı olduğu bir web semineriyle sizlerle beraber olacağız. 2 Haziran günü arkadaşlar saat 10'da sizleri bu webcast'te bekliyoruz. Bu webcast'ler ve daha fazlası için arkadaşlar etkinlik web sitemizi takip edebilirsiniz. Yakında 700. webcast'imizi planlayacağız. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar.